Düzce Belediyesi şehrin her noktasında tüm vatandaşlarına yönelik sosyal çalışmalara ve desteklemelerine tüm hızıyla devam ediyor. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim dönemi öncesinde ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarını da unutmadı. Müdürlük, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimatı ile her eğitim öğretim dönemi öncesinde olduğu gibi hazırlanan iki bin kırtasiye çekini Belediye Başkan Yardımcısı Ayşe Kılıç'ın da katılımıyla sahiplerine teslim etmeye başladı.
Hayırlı olsun. Başarılı bir dönem diliyorum. Başkanımızın küçük bir hediyesi.
Güle güle kullanın. İyi günlerde. Buyurun. Güle güle kullanın. İyi günlerde. Düzce Belediyesi olarak her yıl eğitim öğretim yılı başında öğrencilerimize yaptığımız desteklerimiz devam ediyor. Bu yılda iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılı için öğrencilerimize destek yapıyoruz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olsun.